Fenerbahçe camiası dünkü Alanyaspor maçının ardından öfkeli. Ali Koç Alanyaspor maçının ardından Merkez Hakem Kurulu ve Ferhat Gündoğdu'yu hedef aldı. Fenerbahçe Başkanı bu hakem ataması bizim seçim öncesi yapılmış bir operasyondur dedi.
Bizim seçimlerimiz bir operasyondur. Yalnız olay bu hakemler değil. Bu hakemlerin ne oldu? Bu iki hakemin de ne oldu? Fenerbahçeler tarafından gayet iyi bilinir. Buraya bu hakemin seçim öncesi atanması Fenerbahçe seçimlerine bir operasyondur, bir müdahaledir. Ben hayatta olduğum müddetçe başkan olayım ya da olmayayım, Sayın Ferhat Gündoğdu'nun ne olduğunu, neyi temsil ettiğini, hangi zihniyete hizmet ettiğini açıklanana kadar peşinde olacağım. Başkan seçildiğimiz takdirde başta MHK Başkanı olmak üzere herkese mücadele edeceğimizi ve Fenerbahçe'nin karşısında bu zihniyetin duramayacağını bilmenizi istiyorum. Biz öyle ya da böyle şampiyon olacağız. İki sezonda bir kandırmaca gidiyor. Dijital atama yapıyoruz, ediyoruz diyor. Biz de iyi niyetle, samimi olduğunu düşünerek destek. Dijital atama falan yapılmıyor. Yapılmıyor. Kim kimi kandırıyor? Ben külliyen yanlış diyorum bu hakemlerin maç atanması. Ve bilerek, isteyerek bizim seçim öncesi yapılmış bir operasyon olduğunu düşünüyorum. Türk futbolunun selameti için Sayın Ferhat Gündoğdu'ya daha fazla işi uzatmadan Türk futbol ailesinden kendi iradesiyle çekilmesini rica ediyorum. Bak, bu sefer rica ediyorum.
Ali Koç bu konuşmasının ardından bugün tüm seçim çalışmalarını iptal ederek yönetim kurulu üyeleriyle beraber federasyona gideceğini açıkladı. Görüşme saat 16'da. Peki neler konuşulacak o görüşmede? NTV Spor Müdürü Emin Çağlar'la konuşacağız. Emin hoş geldin.
Ahmet, hoş bulduk.
Şimdi dünkü maç konuşuruz. Enteresandı son dakikadaki o pozisyon. Fenerbahçe camiası öfkeli, tamam, bir reaksiyon adına federasyona gidilecek. Peki ne konuşacaklar?
Saat sabah 9.30'da Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu Riva'ya gitti. Yaklaşık bir saat sonra da telefonda saat 16'yı belirlediler. Ne konuşacaklar kısmına gelirsek net bir şekilde Sayın Ali Koç dün akşam demişti. Bundan sonra Merkez Hakem Kurulu Başkanı Ferhat Gündoğdu'nun peşinde olacağım. Bu kalp bu bedende attığı sürece demişti. Bu seçim öncesi bize operasyon demişti.
Ne demek istiyor? Yani bu nasıl bir operasyon olabilir?
Yani Ahmet, Sayın Başkan'ın aklında o konuya dair, operasyona dair ne var onu bilmek zor. Ama küçük bir okuma yapmaya çalışırsak sabahtan bu yana telefonla konuştuğumuz kişilerden anladığımız kadarıyla Ali Bey'e bir operasyon hakemler üzerinden, burada alınacak sonuç seçimi etkileyecek, hafta sonunu etkileyecek, Yapamıyor.
Hafta sonu seçim.
Taraftar baskısını arttıracak. Her taraftarın oy kullanma hakkı yok. Evet, taraftar olup kongre üyesi olanların var. Onları etkilemeye çalışma adında bir operasyon. Bunu düşündüğünü tahmin ediyoruz konuşmalarımızdan. Ne yapabilir? Tek bir yolu var. Şimdi Futbol Federasyonu'nun Merkez Hakem Kurulu'nu görevden alma imkanı yok. Bu atamayla geldiği için. İstifa ettirebilir. Ya da istifa edecekler. Bu süreç konuşup anlaşabilirler. Biraz daha devam edelim, nasıl olacak gibisinden ama dün akşamki açıklamalarından sonra ben Sayın Ali Koç'un çok böyle diğer seçenekleri kabul edeceğini düşünmüyorum. İstediği olursa bu kez de kamuoyunda şöyle bir algı oluşacak. Fenerbahçe'nin istediği Merkez Hakem Kurulu Başkanı getirildi. Yani gerçekten zor bir süreç. İletişimin yapılması gerekiyor. Hem kulüp tarafının hem Türkiye Futbol Federasyonu tarafının hem Merkez Hakem Kurulu'nun aynı masada doğru kelimeleri nasıl seçeceğini bilmiyorum. Ali Bey'in oraya hangi akılla, hangi duyguyla, nasıl bir sinirle veya nasıl bir olgunlukla gideceğini bilmiyoruz. Sayın Hacıosmanoğlu nasıl tepki verecek, nasıl karşılayacak? Sonuçta ben olduğum sürece benimle çalışacak bir eleman dedi Merkez Hakem Kurulu Başkanı için. O yüzden ikilinin görüşmesi, bilmiyorum oraya dediğim gibi Merkez Hakem Kurulu gelir mi gelmez mi? Başkanı Ferhat Gündoğdu. Soru işaretleri çok fazla, sorular çok fazla ama cevapları Sayın Ali Koç'ta olacak, İbrahim Hacıosmanoğlu'nda olacak ama yaptığımız istihbarat doğrultusunda Merkez Hakem Kurulu Başkanı Ferhat Gündoğdu'nun istifa etmesini isteyecek.
Şimdi VAR odasındaki konuşmaları bilmiyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu evet VAR kararlarını paylaşıyor ama VAR'dan gelmeyen <laughs> ya da VAR'da değişmeyen karar için bir açıklama yapılmıyor.
Yapmıyor.
Şimdi Fenerbahçe tarafı diyor ki hesap vereceksiniz, bunu açıklayacaksınız. Yani o son pozisyonda VAR neden müdahale etmedi ya da müdahaleye neden gerek duymadı? Yani penaltı görmemiş olabilir. Bu pozisyonlarda iki pozisyon diyor Fenerbahçe camiası. Herhangi bir penaltı durumu yok diyebilir ama bunun da açıklaması yapılır mı siz sence? Yani bir federasyondan ya da MHK'den böyle bir açıklama bekliyor musun? Neden bu kadar tartışıyoruz bu pozisyonu?
Şimdi kurallar bir kere çiğnendiğinde hep çiğnenmesi gerekecek. Her yöneticinin söylediği bir sözdür.
Yolda at değiştirilmez diye. Dere geçerken at değiştirilmez. Ama bizde hep oluyor.
Doğru.
Ben onun açıklanacağını düşünüyorum. Sonrasında federasyona yine baskılar olacaktır. Bunu açıkladınız, bunu da açıklayın. Arada birkaç istisna olacaktır ama ben bunun açıklanacağını düşünüyorum. Kamuoyu adına daha şeffaf görünmek adına diyebilirsiniz. Bir tarafa yaranmak adına diyebilirsiniz ama federasyonun Merkez Hakem Kurulu'nun bu kayıtları birisini söylemeden açıklaması gerekiyor. Hatta Merkez Hakem Kurulu Başkanı Ferhat Gündoğdu bir basın toplantısı düzenlesin, kendisi açıklasın. Soruları kabul etsin, bütün sorulara içtenlikle, olgunlukla cevap versin. Hakemlerini savunsun veya eleştirsin. Bu yüzden yaptı, şu yüzden yaptı. Kural bunu diyor, talimat bunu diyor gibisinden o zaman ikna olabilir futbol kamuoyu. Bunu bir kez daha söyleyelim ama Sayın Ali Koç çok kararlı bir şekilde gidiyor oraya. Merkez Hakem Kurulu'yla olan bu kötü ilişkiyi, daha doğrusu hiç olmayan ilişkiyi bitirmek adına gidiyor. Nasıl cevap alacağını göreceğiz.
Bir dakika sürem kaldı. Hafta sonuna ilişkin gelişmeler, son durum, beklenti ne yönde? Kongreye ilişkin.
Herhangi bir oylamaya dair bilgim yok ama Sayın Ali Koç'un biraz önde olduğunu düşünüyoruz, görebiliyoruz. Sayın Saadettin Saran bence ilk günlere göre biraz atak yaptı. Son açıklamalar kendisine oy kazandırıyor ama bir kez daha hatırlatalım. Yani bizim gördüğümüz ya da insanların gördüğü o taraftar çok başka bir faktör, kongre üyeleri çok başka. Yani taraftar oy kullanmayacak. Kullanan kişi oy sayısı %10'u geçmeyecek. 49 bin aidatını ödeyen üye oy kullanabilir. Son seçimde 22 bindi. Yine ben o sayılarda üyenin gelmesini bekliyorum. Mevcut başkan Sayın Ali Koç'un bir adım da önde olduğunu düşünüyorum. Bugün görüşmeden ne çıkar? Cuma günü yayınlanacaktı. Değişeceğini sanmıyorum. Sayın Ali Koç'la Sayın Saadettin Saran Fenerbahçe TV'ye katılacaktı.
Tabii.
Oradaki açıklamalar ondan sonra daha net konuşabiliriz Ahmet.
Belirleyici olacaktır. Peki. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim yayınlar.
Emin Çağlar. Bakalım nasıl sonuçlanacak bu süreç Fenerbahçe ya da Türk futbolu adına.